Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Süleyman abiyle birlikte şöyle Coşma doğru iniyoruz ve YouTube'a geri döndük arkadaşlar. Gelenler var. Sağımızda bir iki kişi var. Onun arkasında bir iki kişi var. Üstümüzde bir grup var. Var da var. Ama onlar nereye alıyor? Biz şöyle ücra köşeden başlayalım ya.
Ama onlar da buraya döndü ha.
Onlar da mı buraya döndü?
Sanki.
Hayır, adam önümde direkt de silah yok. Şu silahı ver. Aha bizon.
Silah hangar da dolu.
Geldi bana geldi.
Geldi de yok hiçbir şey.
Lan dönsene. Baygın bir.
Tamam.
Baygının çekecek mi orada? Gel abi. Abi oynayalım oraya. Önümüzde adamı kurtardı.
Hangar. Hangara da dikkat et.
Hangarda baygın aldım. Bir daha var ama orada. Oynayalım abi gel. Kaçamazsınız. Ha oradasın. Ha fişek bulmuş abi. Ha orada adam. Şunu ver. Fişeğimiz de var. Bir de kask yelek bulamadık. Ha o bot mu? Hangarlar mı döndü? Aha abi açıkta. Bak orada da orta hangar abi, orta hangar.
Gördüm.
Ha adamını tutuyor. Aldım onu da.
Orta baygın. Orta baygın. Ya bitti direkt bitti.
Direkt bitti. Direkt bitti. Direkt bitti.
Senin leş geldiyse bitti.
Geldi geldi. Oo oradan. Zıpla abi zıpla, bir daha zıpla, bir daha zıpla, bir daha zıpla. Al istersen abi, geliyor. Kit bırak bir daha abi yanıma. Soldan oynuyor abi.
Thank you.
Bekle abi, ölme. Ben bir canım basayım. Oyna abi şimdi. Oyna oyna. Sağ tarafta. Sağda. Gel abi gel. Tamam kaçıyor. Burada abi önümde. Pustu. Bir bomba.
İyice sağa açılıyor bu. Sola.
Dur dur.
Pardon.
O sağır etmiştir onu. Gel oyna abi. Oyna abi. Önümde, tam önümde.
Arkada.
Mermi bitti şerefsiz. Sen vurdu bunu herhalde. Aynen.
Ha, onu aldı.
Aldı aldı. Abi ikinci fişeğimizi de bulduk. Aa burada burada.
Hangar tarafında olabilir.
Hangi ama bot gibi. Bu bot bu bot. O adamın mal. Ha orada. Tepede herhalde abi, gel gel. Şu an ya tepede. Şuradan bir yerden sıkıyor o zaman. Ha gel gel abi. Önümüzde bir yerde abi. Aa üçüncü fişek abi.
Yok canım.
Vallahi. O nereden sıkıyor ama? Abi bu pustu. Bunu hiç aramayalım. Gel abi. Biz fişeklerimiz.
Geldi geldi.
Gel yanıma gel.
Önümde bir yerde.
Geldim.
Önümde karşıda bir yerde ya.
Bomba attım.
Sola geçti sanki.
Gel abi. Önümüzde aynen aynen. Şu arada bir yerde abi. Konteyner. Gel gel.
Buggy geliyor.
O da gitti.
Buggy geldi ama.
Buggy arkaya doğru gidiyor. Hayır. Gidiyor gidiyor. Abi fişekleri atalım mı?
Alandaysa olabilir.
Ama Toki'de atmamız yok mu abi? Oraya bir sıradan gelir.
Yani orada daha iyi.
Araba bulalım. Toki'de fişeklerimizi atalım arkadaşlar. Bakalım beş kilo olduk ama. Yani <clears throat> ee, rankımızdan dolayı herhalde biraz ama elimizden geleni yapacağız. Oradaki üç fişeği atacağız. Orayı karnaval yerine çevireceğiz. Şu bir. Şu iki. Hadi bakalım. Buyurun gelin. Aa, gelmiş bile abi.
Gelmiş bile bak.
Kırmızı evde.
Köşeden bakıyor. Okulda da var.
Okuldan gelen var. Onu tarayalım.
Abi canı yok. Görmeden vururum oğlum, görmeden. Görmeden vururum. Sen hayırdır abi, geldi sıralar geldi abi. Senin silahlar geldi. M G üç geldi. Ben M G üçün birini alayım abi.
Al al da adamın biri gitti oraya.
Aa, A V M. Ben A V M'ye geçtim geri. Şöyle yine de M G üç orada dursa mı? Nerede? Aa, adamı görüyorum. Göster. A V M var. Sen abi sen kaskını yeleğini tazele. Ben şunlara bir el atayım. Abi biri düştü buraya. Sen, abi tepede var. Aldık bunu. Bu direkt öldü. Bak yere yatmış. Bak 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 bak. Lan. Birini aldım abi. Abi bende hiç kit yokmuş la.
Lan bir şey alamadım. Ya
Baba oradan bakıyor. Eğer ben seni. Abi sola geçiyor biri. Abi.
hemen hemen bir daha oynayalım.
Geçtirir miyiz ya? Aa, sırtından vurdum. Sen de baygınsın. Abi şunlara bay-, baygınları çekmen lazım ama. Abi. Ağaçta. Abi baygını çek yukarıda. Gözünü seveyim. Bak yukarıdan baygın gidiyor abi.
Çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim.
Bu bende.
Abi iki topun arasından nasıl vuruyor beni ya?
Dur alacağım onu. Abi kit lazım.
Yok ki üç tane sargı var.
Killerimiz gidiyor orada. Killerimiz gidiyor.
Kit mit hiçbir şey yok.
Ha gelmişler abi.
Thank you.
Hala aynı yerde misiniz lan? Oo sola geçmiş abi. Abi geçeceğim. Beni koruman lazım. Geldim gel. Tamam tamam geç abi. Abi bir tane daha gelirse gideriz, sargı döneceğiz. Yok artık.
Üç tane sargım var.
Yok artık.
Thank you.
Benim de on tane var. Aa abi rushladılar. Çok güzel be. Ver M K'yı. Gel kardeşim. Gel abi şunu alalım ya. Alttakini. Gel. Bir altta. Daha da altta. En altta abi. Sağda mı? Bir çık abi, ben onu vurayım. Sen çık abi. Gir içeri. O zaman bir üstte.
Tamam.
Aa atladı geliyor. Atladı geliyor.
Arabada geliyor.
Vurdum onu.
Helal.
Benim kill geldi de. Aa, ortada biri var. Ha, biri içeride hala bak abi. Burada abi. Süleyman abi burada bu. Gel gel abi bunu bir altta ya da tam bir alt.
Altta o zaman.
Buraya bir gir abi ya da bir altımızda. Gir gir abi, sıkıntı yok.
Buraya girdim.
M K var.
Bura temiz.
Tam bir alta gir abi.
Altta.
Bir alt, bir altta ya. Tamam. Burada abi o zaman. Az önce de öbür tarafa da baktık. Aa bak köşede abi. Abi köşede. Ne yaptın abi?
Aa, ben orayı görmedim. Karşıya bakıyorum.
Dur abi gelsin. Yukarı çık abi. Dur şundan kit mit dalak da. altı tane kit almış. Eşşoğlu eşek.
Yan baygın. Çatıda Emre. Alevim varsa çatıda bu tarafta.
Var. Nerede abi? Sol tarafta mı?
Ha, bu taraf.
Biri geldi.
Aa bak burada. Aynen. O da baygın. Gelen benden.
Alttan biri geldi. Dur M K ile hemen onu alayım. Lan yedi altmış yedi atmışım. Allah kahretmesin. Bir altta, bir altta, bir altta.
I got supplies.
Orada köşede.
Arkadaşları geldi.
Gel abi. Yok bunu alalım abi arkadaşlar değil. Ha bak adam orada. Bu direkt gitti. Geldi solundan, arkandan. Buradan geliyor. Sağda kaldı. Sağdaki kaldı. Dur abi bir alev atayım oraya. Ya köşeye gel dur.
Hile varmış oyunda bak.
Yanıyor abi. Adam yanıyor.
Yine biri banlanmış.
Abi adam yanıyor.
Biz de yanarız.
Gel gel.
Buradan gelecek.
Onu bana bırak, onu bana. Dur köşede. Bitti.
O da tamam.
Helal. Bunları da hemen loot yapalım gidelim abi. on iki kill var. yedi kişi var. Ve win'e doğru gidiyoruz. Arabamız da var. Hadi abi.
Ve bir de hile varmış oyunda yani.
Yani bir de hile var. O yüzden bu kadar azaldı.
Yine banlanmış.
Arkadaşlar normalde yirmi kill hedefliyorduk ama şu an sende kaç var?
dört.
Bak normalde on altı kill ama bizim hedefimiz şu an abiyle birlikte yirmi beş otuz kill yapardık diyoruz beraber. yirmi beş kill. yirmi kill de ben doğru diyordum ama hileden dolayı oynayamadık. Neyse artık kalan yediyi alırsak sıkıntı yok. Abi araba. Sen de iniyorsan sen de sıkıntı. O bende abi.
Ay o mu? Ben de öbürünü... Ben de ben de ben de ben de. Ben de abi hiç elleme.
Canım yok zaten. Helal.
Ben de öbürünü vurdum zannettim biliyor musun? O kadar rahatım ki. Biz artık arabayı belli bir yerde salıp... Abi önümüzde mi adamlar? Bana mı öyle geldi? Değilmiş. Şuradalar abi herhalde. Şu evler dolu olabilir.
Neredesiniz gençler?
Vallahi arabayla çok orada... Aa abi.
Oo, git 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 arkadan. Ana ben gittim ben gittim.
Gel gel. Nereden attı? Evden mi?
Büyük bir ihtimal.
Ha, sağ taraftan abi. Evden atıyorlar aynen.
Hep hakkını yedik.
Kardeş biz de atarız vallahi. Hiç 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 hiç. Ha gördüm. O ne la abi? Biz de atamazmışız. Abi arabayla buradan gidelim.
Bence de.
Açık duruyor arasında da birini alamaz mıyım? Tamam gelsene be.
Açıktan geliyor biri zaten de.
Dur abi bir yer değiştirelim. Mer mazot bitmiş abi, gidemeyiz istesek de.
Bak bak açıktan geliyor bak.
Dur gelsin abi burayı. Sollu mu geliyor?
Aynen kulübede var biri.
Ha gördüm, şunu alacağım abi, kafasını alacağım onu.
Sağdan gelen de var.
Abi görüyorlar. Hiç var ya nefes aldırmıyorlar.
Abi bunlar da
Bunları alırsak abi ikiye dördüz bu arada.
bak sağdan daha gelen olacak gibi Emre.
Aynen aynen. Aman düşme abi, bir dakika ben bir, bir A V M'li birini yapıştırırsam şunu alacağım da.
Kulübede var biri.
Bug'dan görüyor abi la. Ha gördüm.
Hepsi kulübedeler.
Heh daha iyi abi, daha iyi. Daha iyi. Body gitti. Bak abi yaklaşmış biri. Şu abi. Dur şöyle yapalım.
Bence hepsi kulübede ya.
Abi alana gel istersen, bunlar alan dışı. Ha yat şöyle abi, gel gel. Alan dışısınız oğlum, geleceksiniz. Sen abi sanki şuraya gidiyormuş gibi izlenim vereceğim. Fake. Tamam mı? Onlar bizi oraya geçti zannedecek. Şöyle yapacağız yani. Sanki oraya gitmişiz gibi. Tamam. Şimdi önümüze gelecekler abi.
Ben şu ağaçta durayım mı?
Olur. Süper olur. Dur abi onlar hala orada mı zannediyor ya? Gittik oğlum biz. Biz mi kaldık? Ha geliyorlar abi. Kulübenin solundan geliyorlar. Geldi. Gittik oğlum biz. Biz mi kaldık? Tamam sisliyor. O sola geçerse sende de.
Ha bak orada. Kulübenin içinde abi. Öbürü de sağdan sisledi. Oha. Ha tamam. Yok oğlum o kadar da değil. Ha sola geçiyor abi. Abi sola geçiyor sisten. Şu an beni görecek. Onu baydım abi. Sola geçeni baydım. Şimdi sıra sende kardeş. Hadi ya Allah bismillah. O içeri girer vallahi. O içeri girer. Girer o içeri. Oyna abi. Sisledi. Sen atmaya devam et abi. Drop'un orada abi. Drop'un orada. Tava geliyor mu? Yo abi şeyde kulübede herhalde. Bakayım bir. Yo değil. Alan dışsın. Bırakma alana kendini. Kendini alana bırakma. Kendini alana bırakma. Ben de o. Ben de ben de abi elleme. Sonuncusu. Abi sonuncusu nerede biliyor musun?
Arkamızda bir yerde ya o.
Aynen. O bizi bekliyor. Solda bir yerde. on altı kilo oldu arkadaşlar. Bence gayet iyi gidiyoruz. O solda bir yerde bence.
Önümde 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 önümdeki kayada. Önümdeki kayada.
Tamam abi.
Bak bak bak. Çok açıkta. Gel buraya görürsün.
Nerede abi?
Yere yattı bak. Şu, şu kayanın önünde hemen.
Tamam.
Marked a location.
Tamam.
Yerde sürünüyor bak gördün mü? Helal.
Arkadaşlar hiç körelmemişiz. Hala iyiyiz. Kupamızı kaldırıyor muyuz abi?
We're the best.
Tabii.
Hop.
We're the best.
Ah. Kupayı da kaldıralım. Dünya Kupası bizim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Süleyman abiyle birlikte Duo Squad bayağı iyiydik bence. Evet arkadaşlar. on yedi kill bende var. beş kill Süleyman abi de var. Hasarlarımız gayet iyi. iki bin yedi yüz altmış iki, iki bin yedi yüz altmış yedi hasar bende var. sekiz yüz doksan iki hasar Süleyman abi de var. Fark ettiyseniz hep killerimizin üstünde hasarlar. Aslında daha da böyle killerimiz çalındı. Hatta Toki'de bayağı killerimiz çalındı. Arkadaşlar bundan sonra, eee, bu videolar gelmeye başlayacak artık. Umarım her şey yolunda gider. Sizden istediğimiz sadece abone olun, like atın, bizi sürekli destekleyin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Aman izleyeyim geçeyim demeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı, like'larınızı atın. Bence süper bir maç oldu. Eğer gelmesini devam ediyorsanız videonun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.